Sevgili arkadaşlar merhaba. Üzücü bir haber için karşınızdayım. Ee, iki bin on dört yılında Balıkesir'de düzenlemeye başladığımız Zeytinli Rock Festivali iki bin yirmi iki yılında izin alamamıştı. iki bin yirmi üç yılında Çanakkale'de gerçekleştirdik. iki bin yirmi dört yılında onuncu yılında Muğla Sarıgerme'de başarıyla gerçekleştirdiğimiz festivali iki bin yirmi beş yılında da aynı yerde yapmak üzere başvurularımızı tamamladık. Ee, bir yıl önce aynı yere izin vermiş olan Özel Çevre Koruma, e, Ö Ç K, e, bu yıl izin vermedi. Biz de bunu sorun etmedik ve festivalimizi Marmaris Saklıgöl'e, özel mülke taşıdık. Saklıgöl bir özel mülktür. Kaymakamlık başvurumuzu yaptık, olurumuzu aldık, jandarma komutanımızla toplantımızı yaptık, ee, belediye başkanımızla toplantımızı yaptık ve her şey yolunda giderken on gün önce, e, Ö Ç K beni arayarak, e, Ö Ç K Bölge Müdürü orada yapamayacağımızı, oranın sit alanı olduğunu söyledi. Ben de oranın özel mülk olduğundan bahsettim. Fakat bize başvurmanız lazım dedi. Başvuralım dedim. Bir ay sonra karar çıkar, yapamazsınız dedi. Ben de bunun üzerine, e, çözüm aramak, e, için düşündüğümde bu kadar binlerce katılımcıyı, e, bu işten ekmek yiyen yüzlerce tedarikçiyi mağdur etmemek adına festivali İstanbul'da kendi yerimizde Milyon Beach'e almak istedim. Milyon Beach bir özel mülktür. E, Milyon Beach'in, e, turizm plaj ruhsatı vardır. Canlı müzik, e, belgesi vardır. Açık alanda saat bire kadar canlı müzik yapabilir. E, eksiksiz, e, bir işletmedir. Burada yapmak üzere kaymakamlığa başvurumu yaptım. Jandarma komutanıyla toplantımı yaptım. Olurumuzu aldık ve kadromuzu duyurduk. Bir anda, e, çok büyük ilgi gördü yine. Her şey yolunda giderken kuruluma başladık. E, pazartesi günü öğlen bize, e, kaymakamlıktan, jandarmadan, e, festivalin iptaliyle alakalı bir tebligat geldi. Çözüm yollarını aradık. Herkesi aradık. Fakat maalesef, e, orman yangınları genelgesi öne sürülerek festivalin yapılamayacağı söylendi. Biz de Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurduk. E, Bölge İdare Mahkemesi'ne yürütmeyi durdurma kararı istedik. Dün ara karar geldi. Bugün kararın gelmesini bekliyorduk ama saat beş buçuğa kadar gelmedi. E, o yüzden bu duyuruyu yapıyorum size. Yarın karar, e, olumlu gelirse festivalimizin kalan günlerini yapmak istiyoruz. Olumsuz gelirse tabii ki adaletin gösterdiği yolda ilerleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, biletlerinizi aldığınız bilet kanallarından iade edebilirsiniz. Ya da yarın kararı bekleyip cuma, cumartesi, pazar yapabileceğimiz konserlerimize katılabilirsiniz. Bu arada Milyon Beach sizlere özel ücretsiz açık olacak.